Kıymetli kardeşlerim, cumartesi günü yavrularımızla annelerinin cenaze merasiminde burada hep birlikte onları dualarımızla uğurlamıştık.
Peki Böcek ailesinin ailenin son ferdiydi.
Bugün de babalarının cenaze merasiminde bir aradayız.
Böcek, o da başındaki engellere rağmen ne yazık ki hayatını kaybetti.
Çok hüzünlüyüz. Bir ailemizin bu şekilde aramızdan ayrılması
Yavruları 3 yaşındaki Mesa ve 6 yaşındaki Hatice tamamen hayatını kaybetti ve yaşanan trajik olan noktada
üzücü, elem verici bir hadiseyle genç yaşında yavrularımızla beraber onları ebedi aleme yolcu etmenin hüznünü yaşıyoruz. Yüce Rabbimiz rahmetiyle muamele eylesin ailemizi. Özellikle yakınlarına sabırlar diliyoruz. Yüce Rabbimiz onlara sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin.
Servet Böcek de
Yüce Rabbimiz rahmet eylesin.
Servet Böcek sabah saatlerinde memleket olan Afyonkarahisar'ın Toymadım ilçesine getirildi ve şu an itibariyle de Müslüman Camii'nde bir cenaze namazı
Muhterem cemaat, Müslüman Mahallesi'nden Servet Böceği nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz?
gerçekleştiriliyor.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz?
Ki getirmeden önce, camiye getirmeden önce son kez evine de götürülmüştü ve orada da bir helallik alındı.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyun hazır olan imama.
Tabii hayalleri vardı ailenin ve ne yazık ki o İstanbul'daki yaşanan olayla birlikte bir çekirdek aile hayattan kopmuş oldu.
Allahu Ekber.
Anne, baba ve iki evlatları bir taraftan da kabri süreç devam ediyor.
Allahu Ekber.
Dediğimiz gibi bir çekirdek aile ne yazık ki hayattan kopmuş oldu. Şu anda da baba Servet Böcek için Toymadım ilçesindeki Müslüman Camii'de bir cenaze namazı kılınıyor. Ardından da Toymadım Adli Mezarlık'ta son yolculuğuna uğurlanmış olacak.
Allahu Ekber.
Evet, şu şu an burada görüyoruz ki anne yavrusu da önceki gün yine burada son yolculuğuna uğurlanmıştı. Şimdi de ailenin son ferdi olan Servet Böcek için cenaze namazı kılınıyor. Ardından da son yolculuğuna uğurlanacak. Ardından eşi ve iki çocuğunun yanına getirilecek diyelim. Söz tekrar size.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhumun ruhu için ve biraz da Allah rızası için El Fatiha.